Sihirli İlmek Sepeti'nden herkese selamlar. Bugün bu güzel, daha önce paylaşmış olduğum bu güzel serinin bir yeni videosu ile karşınızdayım. Şöyle yakından bakalım. Evet. Bu video sürpriz olsun. Bakalım gözlerle ortaya ne çıkacak. Hazırsak hemen gerekli malzemelerimizi sayarak başlayalım. Bu renk yeşil renk bir ipim var. Beyaza ihtiyacım olacak. iki adet kilitli göze ihtiyacım olacak. Dilerseniz işleme de yapabilirsiniz. Yine sıfır numara tığ kullanacağım. İlmek belirleyicim var. Ve dolgu malzemesi olan elyafa ihtiyaç duyacağız. Evet, hazırsak hemen başlayalım. Evet, öncelikle bu gözleri örmeyle başlıyoruz. Arka taraftan şöyle gözleri kenara alalım. Evet. Sihirli halkamı yapıyorum. Bir tane sıkılama zinciri içine. Hemen sihirli halkamın içine bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane sık iğne ile dolduruyorum. Hemen ilk ilmeğime tığımla geçiş yapıp C C yani ilmek kaydırma ile halkamı kapattım. İkinci sıraya geçiyorum. bir, iki. Yani her ilmeğe iki tane sık iğne olacak şekilde artırma yapacağız. Altı olan sayımız on ikiye çıkacak. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. İkinci sırayı da tamamladık. Hemen üçüncü sıraya geçiyoruz. Şöyle ilmek belirleyicisini takalım. Bu sırada ise bir, bir tane tek ördüm, bir tane artırma yapacağım. Bu sırayı bu şekilde tamamlayalım. Evet. Üçüncü sıramıza tamamladık. Şu anda e, toplamda on sekiz tane ilmeğimiz var. Şimdi dört, beş, altı yani üç sıra boyunca düz öreceğiz. Hiçbir şekilde artırmada eksiltme yapmadan düz örelim. Evet, üç sıra boyunca düz ördükten sonra şöyle bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı sıramız oldu. Yeşil ipimi kesiyorum ve beyaza geçiyorum. Nasıl geçiyorduk? Şöyle en son yaptığımız ilmeği söküyor gibi yapıp tığımız da bu şekilde kalıyordu.
Beyaz iple geçiş yapıyordum. Hemen arkadan bir tane sabitleme, sabitlemek için düğüm atalım. Evet. Şimdi beyaz iple devam edeceğiz. Dilerseniz yine ilmek belirleyicisi kullanabilirsiniz. Beyaz ile şu şekilde öreceğiz. Bir tane sık iğne öreceğim. Bir tane eksiltme yapacağım. Bir sık iğne bir eksiltme yap yaparak bu sırayı tamamlayalım. Evet, son sıraya geçmeden önce hemen içini elyaf ile dolduralım. Evet, bu sırada tamamen eksiltme işlemi yapacağız. Bütün ilmeklerimizi eksiltiyoruz. Şöyle dışta kalan loblardan ilmekler geçirerek eksiltme işlemi yapacağız ve gözümüz artık hazır hale gelecek. Ve son eksiltmemi de yaptıktan sonra iğne ile toplama işlemi yapacağım. Evet, bu şekilde bitti. İpimi kesiyorum. İğnemi alıyorum. Evet. İğnemi ipimi takmayı becerdikten sonra şöyle dışta kalan ilmeklerden geçişler yapıyorum. İpimi gerdirmeden şöyle rahat bir şekilde iğnemi kullanıyorum ve ipimi çekiyorum. İpimi çektim. Ortasından girdim. Diğer arka tarafından çıktım. Evet, bu şekilde iki tane öreceğiz. İki parça öreceğiz. Şöyle ortasına dilerseniz bu Şöyle göstereyim hemen. Kilitli gözlerden kullanabilirsiniz ya da boncuk dikebilirsiniz. Silikon yardımıyla yapıştırıp içine doğru şöyle ortasından takacağız. Yani çocuklar kullanmayacaksa bu şekilde de kalabilir, çıkmaz. Evet, iki adet bu parçadan örüp evet hemen kafa bölümünü yapmaya başlıyoruz. Sihirli halkamı yapıyorum. Ve sihirli halkamın içine altı tane sık iğne öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. İpimi çekiyorum. Sihirli halkamı kapattım. Şu ilk ilmeğe tığım ile geçiş yapabilirsem, evet şöyle kaydırma tekniğiyle sihirli halkamı kapattım. Hemen ilmek belirleyicisine takalım. Her ilmeğe iki tane sık iğne, bir, iki. Artırma yapıyoruz, yani altı olan sayımızı on ikiye çıkarıyoruz. Ben her seferinde hiç bilmeyenlerin de kolaylıkla yapabileceği şekilde e, detaylı anlatmaya çalışıyorum. Çünkü yeni takipçilerim hızla gelmeye başladı. Teşekkür ediyorum herkese desteğinden dolayı. Bu arada videolarımı beğeniyorsanız ve devamını gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma ücretsiz abone olup beni takip edin. Ve beğenilerinizi ya da eleştirilerinizi ya da yapmak istediğiniz, yapmak istediğimi konuşamadım. Yapmamı istediğiniz <laughs> videolardan bahsedin. Mutlaka dönüş yapacağım. Evet, ikinci turu da tamamlamış olduk. Şimdi hemen üçüncü tura geçiyoruz. Burada ise bir sık iğne, bir tane artırma yapacağım. Yani sayımız on ikiyi de on sekize çıkaracağım. Bir sık iğne, bir artırma yaparak bu sırayı tamamlayalım. Evet, dördüncü tura geçtik şimdi hemen. Dördüncü sırada bir, iki, iki tane sık iğne ördüm. Bir tane artırma işlemi yapıyorum. İki sık iğne, bir artırma yaparak bu sırayı tamamlayalım. Evet, beşinci sıraya geçiyoruz hemen. Beşinci sırada ise bir, iki, üç, üç tane sık iğne örüyoruz. Bir tane artırma yapıyoruz. üç sık iğne, bir artırma yaparak bu sırayı tamamlayalım. Sayımız otuza ulaşacak.
Evet, bu sırayı da tamamladık. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı sıraya geçiyorum. bir, iki, üç, dört. dört sık iğne, bir artırma yapıyorum bu sırada. dört sık iğne bir artırma yapalım. Evet, bu sırayı da tamamladık. Şimdi yedi, sekiz ve dokuz yani üç sıra boyunca düz öreceğiz. Artırma ya da eksiltme yapmayacağız. Şöyle her sık iğneye bir tane sık iğne olacak şekilde üç sıra örüp gelelim. Evet, üç sıra boyunca düz ördükten sonra hemen onuncu sıraya geçiyoruz. onuncu sırada ise bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane sık iğne örüyorum. Bir tane artırma yapıyorum. Bu şekilde sırayı tamamlayalım. Evet, onuncu sıramızı tamamladık. Şimdi on bir, on iki ve on üç yani üç sıra boyunca yine düz öreceğiz. Artırma ve eksiltme yapmadan düz örelim. Her sık iğne bir tane sık iğne olacak şekilde. Evet, on üçüncü sıramızda tamamladık. Hemen on dördüncü sıra ile devam edelim. on dördüncü sıramızda bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane sık iğne örüyoruz. Bir tane eksiltme yapıyoruz. Bu sırayı bu şekilde tamamlayalım. Evet, şimdi hemen on beşinci sıraya geçelim. bir, iki, üç ve dört. dört tane sık iğne örüyoruz. Bir tane eksiltme yapıyoruz bu sırada. Bu şekilde tamamlayalım. Evet, dört sık iğne bir eksiltme yaparak sayımızı otuza düşürdük. Şimdi on altıncı sıraya geçiyoruz. on altıncı sırada bir, iki, üç. üç tane sık iğne örüyorum. Bir tane eksiltme yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Sayımız yirmi dörde düşecek. Evet, hemen on yedinci sıraya geçelim. on yedinci sıramızda ise bir, iki. iki tane sık iğne örüyoruz. Bir tane eksiltme yapıyoruz. Evet, bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. Evet, buradaki açıklık tamamen kapanmadan önce hemen içini dolgu malzemesi ile dolduralım.
Evet, son iki sıramız kaldı. Şimdi on sekizinci sıradayız. Burada ise bir tane sık iğne öreceğiz. Bir tane eksiltme yapacağız. Sayımı on ikiye düşüreceğim. Bu şekilde bütün sırayı tamamlayalım. Evet, son sıramıza geçtik. on dokuzuncu sırada ise bütün ilmeklerimizi eksilterek tamamen kapatacağız. altı tane eksiltme yapıyorum. iki, üç, dört, daha ince bir tığ daha yardımcı olacaktır. Ve son eksiltmemi de yaptıktan sonra ipimi birazcık uzun bırakıp şöyle kesiyorum. Evet, şu altta kalan ilmekleri yine toplayacağız. İğnemle şöyle kenarlarından geçiyorum ve ipimi çekiyorum. Tamamen kapandı. Şu ortasından battım. Şu arka taraftan çıkış yapıyorum. Evet. bir, iki. İkinci sıranın üzerinden, yani şöyle üç de olabilir. Şöyle gözün alt kısmından geçiyorum. İpimi çekiyorum. Hangi hayvan olduğunu tahmin etmişsinizdir. Gözleri gördükten sonra zaten tahmin edilmesi çok da zor olması gerek. Bu kadar büyük gözler bir yengeçte oluyor. Bir de bu sevimli küçük kurbişte. Bunu buraya iyice sabitleyeceğim.
Evet, bu şekilde bunu sabitledikten sonra diğerine geçeceğim hemen. Yine şöyle gözün herhangi bir yerinden geçiyorum. Bu amigurumi işi tamamen sayılarla ilgili olduğu için zihin biraz onunla meşgul olurken aynı anda hem örüp hem konuşmak biraz zor olabiliyor. Bazen dilimiz e, sürçebiliyor. Bunun için kusura bakmayın lütfen. Tamamen yaptığımız işe odaklandığımız için sayılarda herhangi bir yanlışlık söz konusu olmasın. Çünkü sizle paylaştığım e, videoları binlerce kişi, yüzlerce kişi izliyor. Orada bir hata yapmamak adına onu düşünüp bir konuşuyorum. O yüzden bazen dilimiz takılabiliyor. Evet. Bunu da tamamen diktikten sonra şu araya anahtarlık halkası için zincir yapacağım. İpimi çıkarıyorum. Öncesinde pembe ipimi alıyorum. Evet, şöyle herhangi bir yerden geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı sırada şöyle gözün hizasından geçiş yaptım. Şöyle minicik, çok da büyük yapmayacağım. Bir üçgen yapacağım ağzı için. Tam hizalanmamış oldu. Şöyle bir yana kayalım. Evet.
İpi bağlayıp içinde kaybedeceğiz. Anahtarlık zinciri için şöyle geçiş yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane zincir çektim. Yine aynı yere batıyorum. İlmek kaydırma yaptım. İpimi çektim. Şimdi ipimi tekrar arkaya çekiyorum. Bu şekilde hazır oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basıp yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Yapmamı istediğiniz herhangi bir videoyu oradan yazarak bana bildirebilirsiniz. Evet, bu güzel seriye bir yenisi daha eklendi. Bir sonraki güzel paylaşımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şöyle yakından son kez bakalım.